Çatışma bölgesindeyiz. Bir tank imha oldu Esed ordusundan, görüntülüyoruz. Henüz, henüz imha edildi. Tekrar vurulması lazım. Hala onun için hazırlık. Halep Seyfüddevle mıntıkası. Yoğun bir çatışma. beş yüz metre içerisinde çok yoğun bir çatışma var burada. Seyfüddevle Serhattin'le beraber en kritik yerlerden bir tanesi.
Allahu Ekber.
Tank imha oldu. Karşıdan kanas ateşi geliyor. Gördüğünüz gibi tank imha oldu. Dalların arasında gördüğünüz tank imha oldu. Şimdi bir roket daha yiyecek. Minno, minno, miftah, miftah.
Yallah.
Tankın sesi hala geliyor. Bir roket yemesi daha lazım. Tam olarak imha olması için.
Allahu Ekber. تدمير عملية بي ام بي الجيش الأسدي. أبطال الجيش الحر. الله أكبر.
Ceyş-i Hür'ün bir tank daha imha ettiği açıklanıyor tekbir sesleri arasında. Evet, tankın vurulmasını gözledik. Tank bir bomba düştü şu an. Olduğumuz yere bir bomba düştü şu an. Ve evet, şehit götürülüyor.
Allahu Ekber. Şehit.
Seyyare çağrılıyor.
Allahu Ekber.
Hemen yanına gideceğiz.